Son Ders Simitçi Ali'nin Hikayesi Günün son dersinin sonuna gelinmişti. Öğrenciler çıkmak için sabırsızlanıyordu. Defter ve kitaplarını çantalarına koydular. Zil çalar çalmaz dışarı çıkmak için hazırdılar. Yalnız Ali hazırlanmamıştı. Gecikmek için de elinden geleni yapıyordu. Nihayet zil çaldı. Öğrenciler bir anda kapıya yöneldi. Ali yerinden kalkmadı. Ağır ağır eşyasını topladı. Bir yandan göz ucuyla öğretmenine bakıyor, bir yandan da arkadaşlarının gitmesini bekliyordu. Öğretmeni onun bu halini fark etti. Hayrola Ali dedi. Eve gitmeyecek misin? Ali son arkadaşının da çıktığını görünce cevap verdi. Sizinle konuşmak istiyordum öğretmenim. Peki dedi öğretmeni, ne söyleyeceksin bakalım? Ahmet arkadaşımız var ya, evet ne olmuş Ahmet'e? Durumları pek iyi değil galiba, annesi beslenme çantasına pek iyi şeyler koymuyor. E, ee? Ona yardım etmek istiyorum ama benim yardım ettiğimi bilirse üzülür. Günde bir simit parası biriktirip her hafta size versem, siz de ona verseniz. Cebinden bir avuç bozuk para çıkarıp öğretmeninin masasının üzerine koydu. Nurhan öğretmen paraya dokunmadı. Sandalyesine oturup düşündü. Ali hakkındaki bilgilerini yokladı. Bildiği kadarıyla ailesinin durumu pek iyi değildi. Bu çalışkan ve sevimli öğrencisi ne kadar iyi niyetli ve düşünceliydi. Zengin bir ailenin çocuğu değildi. Buna rağmen yardım etmek istiyordu. Üstelik yardım ettiğinin bilinmesini istemiyordu. Nurhan öğretmen, dur bakalım Ali dedi. Bildiğim kadarıyla sizin de maddi durumunuz pek iyi değil. Yanlış mı biliyorum? Doğru biliyorsunuz öğretmenim. Babam gündelikçi. Çoğu zaman iş bulamıyor. Ama ben de çalışıyor, para kazanıyorum. Nerede çalışıyorsun? Simit satıyorum. Nurhan öğretmen yine durup düşündü. İyiliğin bu kadarına ne demeliydi şimdi? Bunun gerçekleşmesi zordu. Onu bundan vazgeçirmek için çare bulmalıydı. Bunu yaparken sevimli öğrencisini de kırmamalıydı. Onunla biraz daha konuşursa belki bir yolunu bulurdu. Nurhan öğretmen Ali'ye döndü. "Büyünce ne olmak istiyorsun?" diye sordu. "Çok zengin bir iş adamı." "Niçin?" "İnsanlara daha çok yardım etmek için." "Güzel," dedi Nurhan öğretmen. "Bak şimdi Ali." ''Ahmed'in ailesinin durumu pek iyi değil, bu doğru. Ama sizinki de bundan pek farklı değil. İstersen acele etme, çok zengin olduğun zaman insanlara yardım edersin, olmaz mı?'' ''Olmaz'' dedi Ali. ''Şimdi yapmalıyım.'' ''Neden olmaz?'' ''Üç sebepten dolayı olmaz öğretmenim. Birincisi, bu para zaten benim değil. İyilik ettiğim için Allah beni insanlara sevimli gösteriyor.'' İnsanlar da bundan etkileniyor, daha çok simit alıyorlar. Bu sayede gün boyu çalışanlardan bile fazla simit satıyorum. Hele mahallede Hasan amca var. Her gün iki simit alıp güvercinlere veriyor. İkincisi ağaç yaşken eğilir deniliyor. Şimdiden iyilik yapmayı öğrenmezsem büyüdüğümde hiç yapamam. Üçüncüsü ise daha önemli. Büyüdüğüm zaman çok zengin bir iş adamı olmak istiyorum.'' zamanında yatırım yapmayanlar büyük iş adamı olamazlar. Nurhan öğretmen karşısında büyük biri varmış gibi dinliyordu. Bu sonuncusunu pek iyi anlayamadım dedi. Biraz açıklar mısın? Açıklayayım öğretmenim dedi Ali. Şimdi çok zengin olmadığım için ancak günde bir simit parası kadar yardım edebiliyorum. Bundan fazlasını veremem. Allah cenneti gücü kadar iyilik edene veriyor.'' Şimdi gücün bu olduğuna göre cennetin fiyatı birkaç simit parası kadardır. Eğer zengin olmadan ölürsem birkaç simit parasıyla cennete girebilirim. Bundan daha karlı bir yatırım olur mu? Nurhan öğretmenin gözleri dolmuştu. Başını evet anlamında sallarken masanın üzerindeki paraları bir bir topladı. Sınıfa geri dönerken okulun boşaldığını fark etti. Eşyalarını toplamak için masasına döndüğünde Ali'nin bıraktığı paraların masa üstünde kaldığını fark etti. Sandalyesine gayri ihtiyari oturdu ve paraları eline aldı. Hiçbir para ona bu kadar kıymetli gelmemişti. Sanki elinde dünyanın en kıymetli incilerini, yakutlarını, elmaslarını tutuyordu. Hatta bu paralar onlardan bile kıymetliydi. Bu paralar, bu bozuk simit paraları cenneti satın alabilecek paralardı. Sanki hiç bırakmak istemeyen bir duyguyla sımsıkı kavradı bu bozuk simit paralarını. Oturduğu yerden kalkamadı Nurhan öğretmen. İçinin dolduğunu, tarif edilemeyen duygulara boğulduğunu hissetti. Birden boşanan sağanak yağmurlar gibi ağlamaya başladı. Ağladı, ağladı, ağladı. Kendine geldiğinde akşam olmuştu yavaş adımlarla sınıftan çıkıp okuldan ayrılırken, bekçi Sadık, bozuk simit paralarıyla cenneti satın almak, bozuk simit paralarıyla cenneti satın almak diye Nurhan öğretmenin sayıkladığını duydu. Bekçinin hayretler içinde ne dediniz hocam demesini bile duymayan Nurhan öğretmen, bekçinin şaşkın bakışları altında akşamın alacak karanlığına karışıvermişti.